Saat sıfır dokuz kırk, günlerden çarşamba. Yurtta benim bugün ilk günüm. Akşam geldim. Karnım da açtı. Allah'tan yiyecek bir şeylerim vardı, getirdim, burada yedim. Kahvaltılığım var çok şükür. Telefon açtım, sordum, dedim ki kahvaltılık göndermiyor musunuz? Akşam da ben dedim aç geldim. Bir soralım dedi, var mı yok mu? Aramış sormuşlar, kahvaltılık yok demişler. Yani ben bunlara güvensem aç kalacağım. Tabii ben kendi isteğimle buraya geldiğim için problem yaratmıyorum. Çünkü kendi malzemem de var yiyebileceğim burada kahvaltılığım. Ama kendileri zorla getirmiş olsaydı buraya, yani ortalığı ayağa kaldırırdım yani. Benim hiçbir şeyim yok şu anda. Sesim biraz değişik sadece. Hiçbir şeyim yok. Ama on dört gün boyunca o sıkıntıyı çekeceğiz yani. Burası benim karantina odam. dört kişilik bir oda. Eşyalarımı buraya koydum. Bir kısmı da burada. Bir kısmını da buraya yerleştirdim. Burada acil durum için telefonumuz var. Burada kendi eşyalarım var. Kahvaltılarım var işte. Burayı kullanıyorum. Her öğrencinin kendi işte dolabı var. Çekmecesi var burada. Geldiğimde bu havlular falan vardı. Bunları kullanmıyorum tabii. Kendi havlu, havlum var zaten. Dışarıda manzaram şöyle. Motosikletim de tam şurada. Şurada. yirmi dört saat sıcak suyumuz var. Duşu lavabosu burada.
Görevli herhangi birisi gelmiyor, içeriye girmiyor. Temas olmaması için. İşte onlar bırakmışlar buraya temizlik malzemesi falan. Kendimiz süpürüyoruz, siliyoruz işte böyle. Gün geçirmeye çalışıyorum burada. Bugün burada birinci günüm. Dün akşam geldim. on dört gün boyunca burada misafir olacağız. Durumlar böyle. Karantinanın ilk öğle yemeği geldi. Öğle yemeğinde türlü var. Pirinç pilavı var. Bir de çorba var. Bir de çeyrek ekmek var. Yarım bile değil yani, çeyrek. Bunlar. Allah'a şükür. Bunu da bulamayan var. Bugün karantinada üçüncü günüm. Yurttayım. Günüm nasıl geçiyor? Genelde camdan bakarak, işte YouTube'a video atarak öyle geçiyor. Editlemem gereken birkaç video var, onları editliyorum. İşte onları atıyorum derken akşam oluyor. Pek de yaptığım bir şey yok burada faaliyet. Vaktimizi dolduruyoruz. Ama e, fırsata dönüştürmek lazım zamanımızı. Onun için ben de birikmiş videolarımı editleyip onları, dediğim gibi videolarımı YouTube'a yüklüyorum. Motosikletimle aramdaki sadece bağ şu kumanda. Bu kumandayla selamlaşıyorum. Aküsü bitene kadar bununla selamlaşacağım böyle her gün. Motor tam şurada. Evet, ben buradayım diyor. Yurttaki esaretli günlerim bitti. Allah'a çok şükür on dört günüm öyle böyle geldi geçti. Artık gitme vakti geldi. Saat dokuz, kahvaltımı yaptıktan sonra yola çıkacağım. Artık burayla vedalaşmam lazım. Bütün eşyalarımı toparladım. Artık bundan sonra yoldayız. Burada ufak tefek de olsa sıkıntılarım oldu. Yemek vermediler, su vermediler. Bazen ilgilenmediler. Neyse yani öyle böyle on dört günümüzü çok şükür tamamladık. Yeri geldi kaçtım gittim, markete gittim, polisler geldi falan filan. Bayağı olaylar oldu ya. Ama sonunda ilk geldiğim günü hatırlıyorum da şimdi. Yani hayat gelip geçiyor. Odadan bütün eşyalarımı topladım. Asansörü doldurdum öyle. Çıkıyorum.
Sonunda ya, sonunda. Sanki askeriyeden terhis olur gibi malzemelerimi topladım böyle. Kapının önüne koydum. Selamünaleyküm. Sana geleyim bari ya. Ya bir tane vida var da sökeceğim. Benim şey açmadı. Neyse böyle kalsın. Ya gerek yok. Şu vidayı sökeceğim de. Paslanmış da sökemedim. Aküyü değiştirmem lazım. Onu açabilirsen sana zahmet ya. Hı hı. O kadar çok pas tutmuş ki çıkmıyor. Aküyü değiştirmem lazım mecbur. İnşallah söker. Şu anda Artvin merkeze doğru devam ediyorum. En son Artvin merkezde kalmıştım. Oradan Hopa'ya geçmiştim karantina için yurta. Şimdi artık tekrar geri dönüyorum. Kaldığım yerden geziye devam edeceğim. Sonunda motoruma kavuştum ya. Kendimi yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Motorun aküsünü değiştirdik. Akü tamamen bitmiş. Zaten değişmesi gerekiyordu. Onu değiştirdim sanayide. Çocuklar bana yardım ettiler sağ olsunlar. Onlarla beraber değiştirdik. Ee, şimdi yağını değiştirmem gerekiyor. Bir, bir yağı kaldı. Yağını da zaten internetten almıştım. Onu da değiştirdikten sonra şimdilik çok şükür bir sıkıntım yok. Hava kapalı. İstediği kadar yağsın, hiç sıkıntı değil. Yurtta kalmaktan çok daha iyidir. Hadi yola devam. Şu anda Artvin merkeze gelmek üzereyim. Burada derenin kenarında durdum, bir, bir manzara seyredeyim dedim. Ondan sonra yoluma devam edeceğim.
Fotoğrafını çekeyim istiyorsan geç.
Yok, ben sadece video çekiyorum öyle. Burada daha efsane bir şey varmış. Balık da var.
Balıklar atlıyorlar ya. Burada size balıkları gösterecektim de beni görünce hepsi kaçtı. Kocaman kocaman balıklar var. Zaten şurada yukarı doğru atlıyorlar sürekli. Şurada balıklar var. Göstereceğim, kaçıyorlar hemen. Sanayiye geldim. Motorun yağını değiştiriyorum. Biraz acele ettim. Yağ da sıcaktı. Birazını döktüm. Buradan sanayiden aldım şuradan. Honda'dan. Değiştirelim de bundan da kurtulalım ya. Motorun yağını Borçka sanayide değiştirdim. Şimdi Artvin'e doğru devam ediyorum. sekiz kilometre gibi bir yolum kaldı. Güzel bir manzara var. Şöyle göstereyim. Barajın kıyısından böyle devam ediyorum yola. Çeşmeyi görmüşken elimi yüzümü yıkayayım bari. Bir de su içeyim. Karadeniz'in gözünü seveyim ya. Her yerden su akıyor. Her yerde su var. Bu karantina dolayısıyla Artvin'e geldiğimde hiçbir yere dolaşamadım. Artvin'i çünkü çok seviyorum. Gezilmesi gereken çok güzel yerler var. Bu Atatürk heykelinin orayı daha önce de dolaştım. O yüzden oraya çıkmama pek de gerek yok. Ama şöyle güzel bir görüntüler almak istiyorum gitmişken. Daha önce kalmış olduğum bir yayla vardı. İsmini hatırlamıyorum hala. Oraya gidip orada kalmayı planlıyorum. Bakalım, niyetim o. Şu an saat kaç? Saat üç. Bayağı da vakit geçmiş. Neyse, yola devam. Atatürk'ün olduğu anıtın daha yukarısına çıktım. Buradan kestirme oraya gidiş yok mu ya? Yani buraya kadar çıkmışken tekrar gitmek isterdim oraya da.
Kafkasör kayak merkezine doğru çıkıyorum. Tabii motor bayıla bayıla çıkıyor. Ya bir yerde kalmalıyım artık, mecburen çıkacağız yani. Yapacak bir şey yok. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Burası Kafkasör Boğa güreşlerinin düzenlendiği yer. Şu anda tadilat var burada. Daha öncesinde kamp yaptığım yeri buldum. Orası tam şu, şu nokta. Şurası. Orada kaldım. Üç tane de motorcu arkadaş vardı. Öğretmen. Onlarla tanıştım. Akşam üzeri onlar geldiler. Onlarla akşam bir muhabbet etmiştik. Burada camisi de var. Su zaten bol. Su sıkıntısı yok. Bütün alışverişimi yaptım. Herhangi bir alışveriş sıkıntım da yok zaten. Şimdi burada kalabilirim. Bakalım üç yılda bir şeyler değişmiş mi burada? Bu çadırlar yine aynı duruyor. Daha önce de vardı. Maalesef o akşam da rahat etmedik. Bu çadırların sahibi geldiler. Patırtı gürültü. Bu akşam da hiç uyuyamadım yani. Ben tam buraya kurmuştum çadırımı. Burada da kahvaltı yapmıştım şu masada. Şimdi tekrar buraya kursam sıkıntı olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ya da başka bir yerde bulabilirim. Bir bakayım, bir keşif yapayım da yer buluruz. Burada su problemi yok. Böyle çeşmeler var. Kalmak isteyene otel de var. Cami de şurası. Şu tarafta güneş var sanki ya. Yukarı çıktıkça sis bulutları artıyor. Yolda göstereyim şöyle. Çok fazla yansımıyor ama Durum böyle. Çıktıkça daha çok yoğun bir sis bulutunun içerisine gireceğim. Kampın en çok sevdiğim yanı bu zaten. Böyle sisler altında yolculuk yapmak ve kamp yapmak gerçekten çok güzel, çok zevkli oluyor. on dört günlük karantinanın ardından bu bana ilaç gibi geliyor. Harika, gerçekten müthiş oldu yani. Bu gece burada kalırım. Yarın da artık kısmet neresiyse bakarız. Evet arkadaşlar, kayak merkezine çıkmış bulunmaktayım. Tabii kardan eser yok. Motorla şuradan aşağı bir kaktırsam mı, ne yapsam? Kayak merkezin tesisi de böyle bir yer. Burada kalamam ya. Burada çadır kuracak bir yer yok. Şimdi kayak merkezinden geriye iniyorum. Buralarda kamp alanı yok. Mecburen daha önceki kaldığım yerde kalacağım. Buraları da görmüş oldum en azından. Saat de bu arada beşe on var. Şu anda Yankı Tepesi denen yere geldim. Burada bir seyir terası var. Gidelim bakalım. Şuradan geçerken bir anda karşıma ayı çıkacak diye korkuyorum.
Böyle bir seyir terası var. O da çöktüm çökeceğim diyor. Sağlam mıdır acaba? Vallahi çok da güvenilir değil. Çok çok aşağı yuvarlanırız ya. Bir şey olmaz. Ben hafifim. Zaten buradan bir kayarsam beni kimse bulamaz. Adamlar burada tenekenin içinde ateş yakmışlar herhalde. Ağacı yakmışlar. Burası çok sağlam değil. Sallanıyor bir de. Hopa merkezde ben sıcaktan yanıyordum birkaç gündür. Sıkıntılı bir hava vardı. Burada şimdi üşümeye başladım var ya, çok güzel ya. Üşümeyi özlemişiz. Çok da soğuğu sevmiyorum da. Yine de arada iyi oluyor. Tahtalar sağlam olsaydı çadırı buraya kurardım. Güzel olurdu yani. Ağaçların içerisinde ateş yakmışlar ya. Bu mantarlar muhtemelen zehirlidir diye düşünüyorum. Yol kenarında böyle fındık ağaçları var. Bir tane gördüm, başka da göremedim şu anda. Bir tane de şu arada var galiba. Bakalım içi var mı? Çadırı kurdum. Daha önce kalmış olduğum yerin farklı bir bölgesindeyim. Kalmış olduğum yer burasıydı. Motosikletim de şurada. Yeni çadır kurduğum yer de burası.
Motosikletimi maalesef çıkartamadım. Çıkardım da. Dediler yasak dediler kardeşim. Oraya çıkarma. Yolun kenarında bırak. O yüzden ben de geriye çıkardım. Dedi Vali Bey burada. Fırça yemeyelim şimdi. O yüzden ben de motoru aşağıya aldım. Mekan böyle güzel işte. Burada da oturup yiyip içmek için masamız da var zaten. Yurtta yiyememiştim bu tavuğu. Şimdiye nasipmiş. Burada yemeğimi yer. Artık köşeme çekilebilirim. Bugünden paylaşacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.